Merhabalar efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yanıma üç Blue Gemlock aldım. Gördüğünüz gibi bir risk alacağım ve kiminle V S atacağım tahmin edin. Reme'de tayfanın lideri yani Kayıp Y T L atacağım. Biliyorsunuz Kayıp'la daha öncesinde tayfayı açmıştık. Oğlum ben size daha ne içerik üreteyim lan? Abi tayfanın lideriyle size V S atıyorum. üç B G L ben aldım yanıma, o kaç aldı bilmiyorum ama ben yeneceğim abi. beş B G L yapıp çıkacağım. Şu an kullandığım proxy tayfa proxy arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Ya bunu soranlar olduğu için söylüyorum. Açıklamada linki var, tayfa proxy. İsteyen gidip satın alabilir. Şu an uygun fiyatta çünkü. Yeni çıktığı için uygun fiyatı satıyorlar. Onu da söyleyeyim. Video like yorum atan beş kişiye pardon hani beş kişiye üçer D L verdim. Ekranda şu an videosu var. Bu videoda eğer kazanırsam daha fazla kişiye vereceğim. on kişiye böyle üç D L vermeyi planlıyorum abi. O yüzden video like yorum atın. Bana çıkmaz demeyin. Bak geçen iki yüz kişi yorum atmış ama sadece yüzü geçerli olmuş. Bazıları spam atmış, bazıları da abone olmamış. O yüzden otomatik elenmişler. Yani yüz kişiden beşi kazanmış. Eğer on kişiye dağıttığımı düşünürsek yüzde on ihtimal. Bence güzel bir ihtimal. üç D L vereceğim zaten beş on kişiye, beş ya da on. Bakacağız, bu videodaki karımıza bağlı. O yüzden like'ınızı atın. Beni seviyorsanız da like'ınızı atın. Arkanıza yaslanın. Hemen şimdi oynadığımızda videoya devam edelim. Evet, sonda çekti beyler. Şu an Kayıp Y T'nin de videosundayız. O da videoya çekecek vocimera ile V S. Artık kim kimi clearlar bilemem. Linkimiz Tayfa Park kırk bir bu arada. O kadar DDoS'lara, yani DDoS demişim pardon. O kadar crash'lere, ban atmalara rağmen ayakta Word gördüğünüz gibi elli altmış pep, yayınsız vesaire. Saat akşam sekiz zaten gösteremedim. Neyse. Şimdi Ahmet Kılıcı clearlıyoruz beyler. Peki bu üç B G L nereden geliyor? Abi geçen yayın, yani geçen yayın Growdice'da ne yapıyorsun oğlum, oynasana. Porno. Pornonuzu çekeceğim ha. Beyler sövemeyeceğiz maalesef. Geçen yayında Growdice'ı iki yüz D L winledim kutu açarak, gördünüz. O iki yüz D L buradan geliyor. Bir B G L'de kendim üstüne koydum. Tertemizinde. Evet, e, Ahmet'i küfür etmeyelim. Adam lider. <laughs> Ahmet'i e, yeniyoruz arkadaşlar. Ahmet yeniyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Versene kardeşim benim Diamond Lock'umu. Take dur, okey. Ve o take'lerken ben size şunu söyleyeyim. Abi çok kızıyorsunuz, çok seviyorsunuz bana. Voyager satışta D L'yi altı buçuk yaptım diye ama. Ver bakın, piyasayı ben belirlemiyorum. Ben piyasadan Diamond Lock alıp size uygun satıyorum ki altı buçuk şu an ve insanlar arasında en ucuza satan kişi hala benim. Gidin kontrol edin. Bak adam bana diyor ki senden alacağımı şuradan alırım diyor. Sonra iki dakika sonra bana yazıyor, amına koyayım orada da zam gelmiş diyor. Yani gerçekten şu an altı buçuk uygun bir fiyat. Voci alt lira satıştan D L satın alabilirsiniz. Ke-, teslimat gecikirse zaten on dakika gecikirse beş T L hediye ediyorum abicim. Atacağım mı kanka artık? Go yirmi amına koyayım. Teslimat on dakika gecikirse zaten ben... Oha. Wow. Evet, teslimat gecikirse beyler ne yapıyorum? yirmi D L, pardon beş D L diyorum, beynim kaydı oraya. on dakika gecikirse beş T L'de gece admini bile ayarladım sizin için. Gece beşte bile alabilirsiniz kanka. yedi. Tertemiz win. Voci misin? Evet. Evet amcık. Aha gene yendik. Kanka nereye atıyorsun? Ber şu an kaç T L evindeyiz? kırk D L. Çık bir amına koyayım. Dur. Ben senin pornonu çekeceğim.
<laughs> Neyse beyler. Bu video aile videosu olsun arkadaşlar. Like, yorum atın bu arada. Hesap alacaklar da Voice Store'dan alabilir. Şu an hesaplarımız hala satışta. Birkaç tane satıldı. Gene yeni yeni ekliyoruz. on D L evindeyiz beyler. Tertemizine oynuyoruz. Oğlum bana kızmayın. Ben isteyerek zam yapmıyorum. Lütfen. Ahmet. Nasıl gidiyor? <laughs> otuz D L'yi de winleyelim. Oğlum bu şahse. Ez. Neyse küfür etmeyeyim, sen cunuptun. Kardeşim artık yeniyoruz videolarda. Oğlum bir çık lan at. Beni, beni sikiştirdin. Ya beşe beş attı. Ananın amı yirmi D L otuz D L gitti. Ben bilerek sağ tarafı seçtim çünkü benim için çok uğurlu. Çok uğurlu yani abi. Sağ taraf bana çok uğurlu geliyor. Bilmiyorum. Geçen videoda da burada yenmiştik, hatırlıyorsunuz Reme'de. Gene yendik. Tertemiz yirmi D L, kırk D L win'deyiz. Bu hoca sikiş aynen öyle kardeşim. Bir yirmi daha attım. Şu an hiç zararımız yok. Zararımız yok. Ne yazmış lan, mesaj atmış dur. üç attı. Ne yazmış mesaj? Yarramiye oç. Kanka niye bana herkes sövüyor? üçe iki. üç B G L kanka. Kanka. Kaskımı geri ver. Ee, yirmi girdim. yirmi girdim kardeşim. Bana kırk diamond tok atıyorsun. kırk D L win'deyiz. Şimdi ben bu kırkı o yüzden oynuyorum kardeşim. Artık sayenizde vallahi güzel kasıyorum. O yüzden videolarda fazla dağıtıyorum fark ettiğiniz gibi. Yayınlarda da dağıtıyorum. altı. Kanka altıdan düşük atsana. Kanka altıdan düşük atsana. Kanka görüyorum seni bak orada. Ananı sikim sekiz attı. Ya oğlum ne zaman bir girsek kaybediyoruz. Bir kırk daha giriyorum. Video mu? Evet. Pornonu çekiyorum kanka. Çekiyorum. <laughs> Kudur. Ya dört ne ya abi? dört ne ya? dört ne ya? dört. Aa! Tamam bir kırk daha girelim arkadaşlar. Aynen, aynen öyle. Ay, aynen aynen kardeşim. Bu arada çekilişe katılmak için abone olmayanlar eğleniyor. kırk D L'mizi açtık beyler. Vurdum iki ne kanka. iki gündür seni takip ediyorum. Çok iyi kanalım var, eyvallah. Biraz da sikmesen video çok güzel olur be kanka. Olsun. Ama kitten çöp amına koyayım şakasız. Kardeşim bazıları iyi ya, öyle deme. yedi vurduk temiz. Kanka vur. yediye üç. Tamam otuz D L win'deyiz abi. Hiç sıkıntı yok. Bir otuz daha. Go altmış var mıyız lan? Gel amına koyayım altmış. Gel. Gel altmış D L gasladım. altmış D L gasladık. Restlesin beyler. Beyler ilk en yüksek betimiz olabilir bu kanalda. Gerçi geçen videoda bayağı betlemiştim. Sayenizde zengin oluyorum lan. Tayfada şurada room'um var. Şu room sağ üst Q Q benim. Güzel geliyor. yedi. Kanka güzel vurdum. yediye dört. altmış diamond talk win. Yeah guys. altmış. altmış. altmış girdik. Ahmetciğim. Ahmetciğim. Ah, kayıpçığım bebeğim. yüz, üç yüz doksan olduk. Ee, doksan oynamayacağım tabii ki de otuz gireceğim. doksan D L win'deyiz abi. Şunu da kazanalım. sekiz. Maşallah. Kanka gitme oraya. Bak kanka kaybetmek için bu kadar koşmana gerek yoktu. Zaten her türlü kaybedeceksin kanka.
<laughs> altmış yüz yirmi D L videoyuz beyler. Tayfanın liderini clearlıyoruz. Yiyor. Yiyor. Gel bakalım. Gel lan. Vocimera'yım oğlum ben. Ben Vocimera'yım kardeşim. D L alacaklar B altı buçuk Voci satış. Belki düşmüş de olabilir, altmış olabilir. Sıfır atarsam var ya bu adam intihar eder. Ah be. Hadi iki at lan. Hadi iki at. Hadi hadi görüyorum seni hadi. Hadi. Hadi Ahmet kaçma Ahmet. Kaçma Ahmet kaçma. Yeah. Polo. <laughs> Arkadaşlar beş dakika geçti önce getirdi kanka, ver artık. Tamam şunu da sen bir B G L'ye dönüştür kanka. <laughs> Şunu B G L. B G L kanka. Allah aşkına şunu B G L olarak ver bana ya, yeter ya. Neyse arkadaşlar beş B G L yapıp çıkalım hemen, yirmi D L oynuyoruz. beş dakikada önce getirdi aga V L'yi adam ya. Beyler ben öyle videoyu durduruyorum falan. Durdurmuyorum da ilerletiyorum ama öyle asla beni biliyorsunuz. Ben zaten her videomda neredeyse kaybeden biriyim. Anca şu an kazanıyorum. Öyle ben kurgu yapmam, kaybettik. Anladın mı kanka? kırk atalım. kırkı yeneriz belki. Run diyor. Kanka runlayacağım dur. Dur kırk altı. yüz yirmi D L. kırk daha. Kanka. beş yüz kırk yaptık arkadaşlar. Video buraya kadar. Şunu da B G L yap canım. Hadi bakalım. Şunu da B G L olarak alalım biz. beş yüz kırk D L yaptık. İlk defa bir videoda iki yüz kırk Diamond Dog winledim. Temiz. Abi bendeki bal var ya, götüme bal sürdüm beyler. Geçen yayın Growdice'da kutu açtık on D L'lik iki yüz D L geldi. Onda short'unu belki paylaşırım yakında. Sonra abi iki yüz D L'yi aldım. E, üstüne B G L ekledim. Tayfanın lideriyle video fikri çıksın dedim. üç B G L oynayayım dedim. beş yüz kırk D L yaptım. Şimdi var ya uf para sıçıyoruz. Şimdi ben bunu abi gidip de ne yapacağım? Voci satışa satarım zaten. Benim kendi adminime satarım. Onun alış fiyatından. Sonra benim adminim de gelir size satar. Yani ben size çünkü yani adminim satsın, adminim kâr etsin biraz. Adminim satarsa altı buçuktan alın. Hesap alacaksanız da alırsınız. Ben şimdi run'ı koyuyorum arkadaşlar. beş yüz kırk Diamond Dog'la. Evet gene beş dakika sürdü kanka. Run'lıyorum. Abi isterseniz kurgu değil bu arada. Gidin dakikalara, şurada dakikalar yazıyor. Gidin dakikalara bakın, kontrol edin beyler. Ben öyle kazandığım yeri sadece göstermem. Zaten her videoda... Yok ya ananı sikim. Yakma kanka. Oğlum tehdit ediyor lan bu. Oğlum benim şu room'umu alacağım diyor senden. Oğlum. Hayır kanka. <laughs> Lütfen. Vocimera'yım ben. Ben tehdit etme.
Kanka hayır yakma. Tip at. Kanka baksana D D on D L. on D L sana rüşvet veriyorum kanka. Yok sana vermeyeceğim. Dur sen istemiyor musun? Pardon. Tip mi yok kardeşim. Room'da yakamazsın. Burada Vocimera takipçileri var. Polis git. Tayfa kırk bir arkadaşlar linkimiz çok eğlenceli video oldu. İlk defa bu kadar D L kastık kanka. Vallahi ilk defa bu kadar D L kastık. Word'ümüz şu an Tayfa kırk bir. D L alacaklar altı buçuğa gelsin aslında. Video muazzam oldu abi. Çok teşekkür ederim valla. Bu, bu videoyu izlediğiniz günün bir saat sonrasında hemen bir yayın açacağım dokuzda. Yani siz bu videoyu izlediğiniz gün, eğer tabi attığım gün izliyorsanız dokuzda bir yayın açarız. Gene host yaparız beyler. Oradan da bir D L'mizi kasarız. Yayında da dağıtırız. Evet bu videoda on kişiye üçer D L var. Çünkü beş yüz kırk D L yaptım abi. on kişiye üçer diamond top vereceğim. Yapmanız gereken like atmak, abone olmak, bir de yoruma Grow I D ve dünya isminizi yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ulan Word'ler ban yiyor lan. Abo bizim Word de ban yiyecek herhalde. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatalım. World'de kırk beş kişi var. Muazzam abi. Room'ların hepsi zaten oynatıyor görüyorsunuz. Şu garibanlarda da oynayın lan yazık. Şu garibanlarda oynayın Q Q. Benim room'um da burası. Burada oynayın. Evet güzel clearladık. Reme'de çok oynayan var abi. Neyse arkadaşlar video buraya kadar. Çok seviyorum sizi. Maalesef video o kadar uzun olamadı. Çünkü iyi yendim. İyi yendim Ahmet Kılıç'ı. Çekip de durmayın kanka artık yeter lan. Neyse arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yayınıma gelmeyi unutmayın. İki gün sonra gene kasino videomu kanalımda görebilirsiniz. Görüşmek üzere. İnşallah o videoda hepsimizi, hepsini kaybetmeyiz. Gaza gelip hepsiyle oynamayacağım. Gene yanıma elli yüz D L'ye falan alıp oynamaya çalışacağım. Hepsini oldu izleyince sonra bok gibi oluyor aga yani. İlk defa bu kadar kastım beş yüz kırk D L'ye valla. Görüşürüz beyler, bay bay.